Sevgili kardeşlerim, Cuma günü ilk ezan okunduğu zaman o okunma esnasında alışveriş yapmak caiz midir diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, Cuma günü bir e, dış ezan var, bir de iç ezan var. İki ezan okunuyor. Dışta okunan ezan Cuma günü okunduğu zaman o zaman alışveriş yapmak caiz değil. Çünkü Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor. Siz Cuma günü Cuma vaktine çağrıldığınız zaman vezerul bey, alışverişi bırakın. O anda alışveriş yapmak caiz değil. Ancak diyelim ki Cuma günü o vakitte ezan okundu. Siz arabaya bindiniz, gidiyorsunuz. Arabanın içinde alışveriş yapacak olursanız bu alışveriş caizdir. Çünkü sizi Cuma'ya gitmeye engel olan alışveriş caiz değil. Yoksa sizin Cuma'ya gitmeye, e, Cuma'ya gidiyorsunuz, giderken orada alışveriş yapacaksanız e, bu haram değil, günah değil. Çünkü Cuma'ya gitmeye sizi engellemiyor. Siz Cuma'ya gidiyorsunuz, yürüyorsunuz veyahut da arabanızla gidiyorsunuz, alışveriş yapılabilir. Sevgili kardeş, diyelim o vakitte Cuma vaktinde alışveriş yapılacak caiz değil. Ancak yapılacak olursa akit fasıt değil, geçerlidir. Ancak tabii ki yapmak günahtır ve caiz değil. Ondan sonra Cuma'mıza gideceğiz. Cuma namazımızı kılacağız. Kıldıktan sonra çıkıp ona göre yine alışverişimizi yapabiliriz sevgili kardeşlerim.